Rex!
Ne var lan?
Bugün acayip acayip işler yapacağız arkadaşlar. Bak! Ya bu videoyu kim çıkarttı ya? Nasıl bir eziyet bu ya?
Ne gelirse, ne olursa.
Yo yo yo.
Oho!
Hortumun haline bak ya. Hayır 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 hayır. Dönüşmek yok. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün daha mı iyi olacaksınız bilmiyorum. Çünkü bugün dünyanın en saçma, dünyanın en manasız, dünyanın en acayip videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ne diyeceksiniz? Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün acayip acayip işler yapacağız arkadaşlar. Ama bu işleri yaparken ya bu videoyu kim çıkarttı ya? Hanginizin fikri bu? He Ömer? Hanginizin fikri?
Ortak fikir denilebilir ya.
Kimle ortak?
Aslında fikrin mimarı Selma abla ama.
Ya böyle video mu olur? Böyle video mu, ne yapacağız? Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bana iki tane eldiven vereceklermiş. Boks eldiveni. Bunu da kesin klipte çaldı. Klipte çaldı bu videoyu. Kesin klipte götürdüm ya bunu. Klipte biliyorsunuz, izlemediyseniz hemen şu aşağıdan yeni RC şarkımızı dinlemeyi unutmayın. Videodan sonra ama. Videoyu bir izleyin ondan sonra. Şimdi çok alakasız, çok saçma bir şey. Yani boks eldivenleri ben ne yapabilirim?
Klipte görünce çok beğendim. Ne yapayım bunu dedim yani bir tek klipte kullanıp atmayalım kenara.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bunu öyle diyorsun da niye atacağım kenara?
He.
Ben boksa başlayacağım zaten. Eski günlerdeki gibi. Evet.
Boks geçmişine yani.
Evet ama o yüzden aldım, bu kadar para verdim ve bunlar çok kaliteli. İnsanlar bu eldivenlerle Avrupa boks şampiyonalarına çıkıyorlar, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Gerçekten diyorum bak arkadaşlar.
Sen de bugün şampiyonu yaşayacaksın ama.
Boksörler bilir varsa aranızda. Bak Hayabusa. Full deri, orijinal deri. Kokuya bak, deri kokuyor. Ayakkabıda yok bu koku.
Ama bir dakika.
Kokla, kokla. Neyse şimdi o zaman görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar boks eldivenlerimi giyeceğim ve bir gün boyunca boks eldivenleriyle yaşayacağım.
Çıkarmayacaksın hiç.
Yemek yiyeceğim. Nasıl yiyeceğim ben bunlarla? Bak bununla bir şey olursa bak ben bunu dünyanın parasını saydım. Hepsini senden alırım. Söylüyorum.
Neden ben? Aa.
Sen nasılsın? İyi misin? İyi. Yankı da iyi arkadaşlar. Yankı zaten son akülü biliyorsunuz arkadaşlar. Akülü offroad videosundan sonra çok iyi. Felaket bir performans, mükemmel bir performans gösterdi. İzlemediyseniz onu da izlersiniz arkadaşlar. Buralardan yukarılardan falan ama klibi kesinlikle izleyin ve klibi izleyip de seveceğini düşündüğünüz bütün arkadaşlarınızı paylaşın arkadaşlar. Diğer yandan da Spotify'dan da beni takip etmeyi unutmayın, olur mu? Spotify'da çünkü niye? Her ay bundan sonra düzenli olarak şarkı gelecek arkadaşlar. Abi ben bunu giyince yalnız var ya klipteki kosif oldum ha. Bunu da ne da burası bile kas ve ışığı kapat aç kapat aç yapamam kocaman kocaman paralar yapamam değil. Öyle evet.
Öyle mi? Yankı biz de yapalım mı bu videodan? Giyelim.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Yankı'nın da eldivenleri var sonuçta.
Saniyede videomu çalıyor.
Ya videomu çalıyor, fikrimi çalıyor ya. Videomu çalıyor diyor.
Ondan sonra yorum yapıyorlar. Kosif abi çen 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 çan çan.
Çen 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 fikrimi Ya videomu çalıyor bir
Vur bunu tenhada, burası bile kas ve ışığı kapat aç.
var.
Yani şimdi bu mu yani video? Ben bunu giydim.
Evet.
Şimdi ne yapacağım ben burada şimdi? Ne yapmam gerekiyor?
Ne gelirse, ne olursa, ne yapıyorsan, yani gündelik yaşantında ne yapıyorsan hepsini yapacak.
Söyle.
Yani şu mu yani? Al, atıyorum televizyona aldım, kumandayı aldım, televizyon değişti.
Evet.
Ben gündelik yaşamda bir kere gündelik yaşamda ben televizyon izlemiyorum.
Yapacak, yapamayacak.
Yani boks ellerini açacaksın kanal falan.
Ama ver bakalım değişebilecek miyim?
Hayır, vermek yok. Sen alacaksın. Vermek yok Yankı.
Ya bak buradan bak şimdi, bak nasıl alıyorum bak.
Görelim bakalım.
Bak bak. Ah.
Hop.
Bu mu yani merak ettin söyle.
Heh, tamam.
Bak bu mu?
İşte bu. Evet.
Bu oğlum bir kosif her şeyi yapabilir.
Hadi bakalım.
Öyle değil mi arkadaşlar?
Göreceğiz yani.
Yaz yoruma. Bu arada video başlamadan şu like tuşuna bak. Burada bir dakika. Like'ı daha güzel göstereceğim size. Like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Aşağıda o çok değerli yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olun. Bak sonra diyorsunuz ki Kosif abi yeni video gelmiyor diyorsunuz. Çünkü niye biliyor musunuz? YouTube sizin önünüze çıkartmıyor arkadaşlar. Yani sistem bazen çıkartmıyor. Sizin o yüzden bildirimleri açmanız ve o bildirimleri alıp doğrudan kanala hücum etmeniz gerekiyor. Gelip yorumlarınızı, beğenilerinizi bırakmanız gerekiyor. Neyse biz devam edelim. Ah ben bir günümü böyle sürdürebilirim yani. Bak. Evet. Bak şöyle çevirdim. Basıyorum. Bu kadar oğlum. Biz yaşarız, biz yaşarız bu hayatı. Bak. Bak o eldivenler işte. Bak klipteki eldivenler.
Evet.
Çıkar çıkar vedadan. Başımız düştü beladan ha. Görüyorsun değil mi? Vazgeçen zevki sefadan. Kol gezer mahallede ters ol. Yan döner sokağımızda nasıl ol. Farklı farklı gör bizi mest ol. Kıskanlan kafanıza kafanıza vura vura döveceğim. Vallah öleceğim. Yandım mum gibi söneceğim. Plastik ortama topunuzu gömeceğim. Allah olmasa söveceğim. Vallah doldu bu sabrım. Nasıl?
Çok çok iyi.
Ben iyi başlamadım mı? Tamam, kapatabilir misin lütfen? Açması benden, kapatması senden Selma yani. Ha, ben mi kapatacağım?
Sen kapatacaksın tabii ki.
Allah Allah, al.
Hayır.
Al onu da yapayım, al. Al.
Öyle bir şey yok.
Al.
Heh.
Bak daha elime geri gelmez ya.
Ah.
Ya elime geri gelmez arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne oldu? Şaşırdın galiba.
Tamam yaptım fark etme, tamam.
Yapamayacağımı sanıyordun galiba.
Senin ya tuvaletin falan gelirse ya da su içmek istersen. Ben onu merak ediyorum.
Selma ben her şeyi yapabilirim. Getir suyu.
Getir suyu diyor işte, bak getir suyu diyor.
Tamam getir. Tamam gel abi. Gel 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 gel. Getirme, benim için sıkıntı yok. Al abi. Açtım. Bak şimdi. Bak şimdi. Şu araya. Bak şu araya sıkıştırdım mı?
İnşallah kaymaz. İnşallah. Yerleştir, evet.
Tamam. Al abi.
Kırılabilir bardak. Bir de kırıp temizlersin ha, bak söyleyeyim sana.
Ya <laughs> bırak Allah'ını seversen. Al, duruyor zaten.
Ya ne yapıyorsun?
Ne? Korkmana gerek yok. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Anlamsız anlamsız videolar ya.
Muz ye muz.
Ne muzu?
Evet muz yani.
Muz mu yiyeceğim böyle?
Yani böyle.
Yani sence suyu içen adam, alıp bardağa suyu dolduran adam, sence bunu muzu yiyemez mi?
İyi de soymasını nasıl yapacaksın?
Kızım bak benim ellerim kollarım ya bunlar anlamıyor arkadaşlar.
Ay evet ya, onu hatırladım.
Bir dakika, bir dakika. Bir videoya gidelim. Streç filmli, 100 kat streç filmli bir gün vardı. Bir gidelim oraya.
Bence kabuğuyla ye gitsin yani.
Vallahi soydu. Son kabuk.
Aa!
Heh, gördünüz mü?
Evet, yankı.
Benim kollarım, bacaklarım, ayaklarım. Ömer hatırladı mı kardeşim? Yani ben ellerim, kollarım, ayaklarım her yerim bağlıyken muz yemiş adamım. Soyup yemiş hem de ya.
Muzu getirdim, buraya da bıraktım. Kolay.
Abi nasıl bir eziyet bu ya?
Önemli olan bu.
Nasıl bir eziyet bu ya? Ya oğlum bak ne diyorum bak, ben bunu, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bu muzu şu anda ağzıma alırım. Ağzımda maymun gibi açarım. Biliyor musun maymun açtığını?
Biliyorum. <laughs> Ben önceki videodan biliyorum.
Açarım burada yerim bunu. Yani bana böyle bir şeyle, yani bak buraya alıyorsun abi, böyle koyuyorsun. Boksörlere buradan sesleniyorum arkadaşlar. Yarın bir gün ne bileyim dövüşten çıkarsınız bir anda. Eldiven elinizde, muz geldi önünüze. Yemeniz gerekiyor. Gösteriyorum taktiği. Kafasını, kafayı ellerinizi açıyorsun. Sarkıt aşağıya. Sonra buradan tekrar. Sonra buradan tekrar. Sarkıtacaksın. Görüyorsun. Muz açıldı. Ya iyi geldi ha. Bir yemek mi söylesek acaba?
Ne söyleyeyim?
Pizza söyle, pizza yerim.
Ben pizza yerim.
Oho!
Yiyorum abi. Yetenekli değil miyim Ömer?
Yetenek yani. Büyük bir yetenek.
Bravo!
Öyle değil mi? Ey maşallah yani. Evet.
Tamam. Şimdi söylüyorum. Tamam mı?
Yemeği söyle Selma. Birazdan yemek gelsin. Ben böyle bekliyorum abicim. Bekliyorum. Böyle bir video olmuyor. Ama görüyorsun bir yeteneği. Mete sen ilk defa görüyorsun kardeşim. Ben böyle yavaş yavaş Kosif abinin ne kadar yetenekli bir adam olduğunu göreceksin. Kosif abinin neden Kosif olduğunu da anlayacaksın bu vesileyle. Her şeyi yapabiliyor adam ya. Adam arabasıyla konuşuyor. Yani adam da yok yok birader, böyle bir şey var mı ya?
Maşallah.
Böyle bir adam var mı?
Poponu kaşı.
Bak onu bile bak boks eldivenine. Ya kapı dur ya. Hayır tutamıyorum ki ben seni. Kapı çal. Ah geldi.
Geldi pizza.
Geldi. Geldi pizza.
Bir dakikada geldi.
Yankı bak mikrofonum çıkıyor, mikrofonum düşüyor. Kardeşim. Gel omzuma alayım seni.
Geldi, direkt getireyim mi?
Ama düşüyor.
Yiyecek misin hemen?
Yiyelim de ne yapacağız yani, yiyelim. Biz dışarı çıkacağız, işimiz var. Gezeceğiz.
Gerçekten.
Evet, boks eldiveniyle ilk defa.
Bu halde. Açacağım da geldi.
Gerçekten mi? Seninki içeride sen Yankı. Sana da söylemiştir kesin. Bu benimki. Hayır bir şey söyleyeceğim bir de. Pizza niye söyledin ki abi? Daha böyle hamburger falan söyleseydin. Daha rahat alması. Bunu ben nasıl alacağım buradan? Kızlar. Aha burası kalkık bak buradan hemen. Bir bardak bir su koyarsınız şey.
Tamam ben...
Kola koyarsınız.
Ha ben ne yapacağım onu da? Bence bunu yapabilirsin. Ben açtım çünkü kapağını senin için.
Ya onlar benim için basit diye söylüyorum sana. Sen onu görmek seni cezbetmeyecek çünkü. Yani ben yapacağım onu. O benim için hiçbir şey.
Bence fışkırabilir. Yap ya.
Görüyor hain ya. Hain kostak.
Ya fışkırabilir yani. Yap yap yap. Önce koysana şeyini.
Hayır önce bunu yiyeceğim ya. Karnım acıktı.
Hadi benimki.
Yapıyoruz bu sporu be. Ya işte bunlar hep işte bunlar aslında güzel eğitici videolar biliyor musun? Sonuçta aynı durumda olabilecek insanlar var. Adamın mesela vakti yok abi. Birinci maçı yaptı. Geldi boksör. Eldivenlerini çıkartacak vakti yok bak. Tabii o kadar. Hemen bak yiyebiliyorsunuz abi. Hiç çıkartmanıza gerek yok eldivende. Hiç şeyinizi bozmayın. Sıcaklığını korusun hem.
Diyebiliyorum abi. Ya gerçekten.
Kolunu da koy hadi.
Bu gerçekten bir espri değil ya. Her şeyi yapabiliyorum ha. Acayip bir adamım ha.
E içsene, içeceğini içsene.
Boşalt. Boşalt alanı. Mekanı boşalt.
Ne diyorsa benim için o hiç.
Al telefonu al buradan. Her şey olabilir.
Ya dedim sana. Yankı, bence pizzana yazık olabilir.
Bu riskli. Şimdi bunu yapmam için elleri şöyle çapraz tutup aradan sıkıştırmam lazım. Böyle yaparsam çünkü çok sıkışabilir. Ben neyim ya?
Ya.
Ya resmen kelimelerle anlatılabilecek bir şey de değilim. Durumda değilim ya.
Aşmış ya, aşmış artık yani.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim benim. Ne demek? Tamam, bu bardak biraz sıkıntılı. Bu bardak o bardak gibi değil.
Ya.
Ama şöyle iyice açar. Bu araya yerleştirmasyon yaparsam. <laughs> Ne bileyim ya, baksana.
Cücü ne yapıyorsun? Düşecek, kırılacak. Ya kırılacak diyorum.
Ya ne kırılacak, yapma.
Neden?
Ya.
Bu dünyada işin ne?
Vallahi be yok la. Ya diyorum buna. Bak Elon Musk'a söyleyeyim beni götürsün Mars'a. Benim burada işim yok Elon. Yemek, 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 yemek. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. 100 kat streç filmle sarılmıştım biliyorsunuz salonun ortasına arkadaşlar. O videodan sonra bazıları anneler falan göndermişler. Çocuklar istiyorlarmış ki anne beni sar. Bir gönderiyorlar, çocuklar böyle balık gibi hepsi. Arkadaşlar eldiven, boks eldiveni aldırın bak, bu rahat. Hadi bakalım. O zaman biz gidiyoruz Seloş. Ben profesyonel bir boksörüm. <laughs> Beyler ben tuvalete giriyorum, hemen çıkalım.
Tuvalete mi giriyorsun?
He. Girmedi, altıma mı işeyim sokakta?
İyi de böyle alacak mı yani?
Çıkartacağız değil mi yani sonuçta?
Hayır. 24 saat.
Abi tuvalete gireceğim diyorum. Bütün eldivenle mi sileyim?
Hayır ya. 24 saat böyle girmeyeceksin gerekirse.
Eldivenle mi sileceğim? Neyle sileceğim?
Gerekirse tuvalete tutacaksın işte.
Neyi nasıl sileceğim? Ama yapmam lazım tuvaletimi. Arkadaşlar bu eziyet değil de ne ya? Ya bu eziyet değil de ne Allah'ını seversiniz ya?
E tamam, tuvaletin gelmeseydi o zaman ne yapalım yani?
Dur söyleyeyim, tuvaletin gelme.
E iyi de bunu hesaba katmadın mı? Ha, hiçbir şey yok bunda derken.
Ben yaparım. Gel ulan, dengem şaştı.
Tabii tabii bak içeride çıkarır ha eldivenleri, takip edin.
Bunu niye çıkartacağım ya? Al kapıyı açık bırakayım yarım.
Oldu.
Al yarım açık bırakıyorum al. Al böyle açık kalsın. Nasıl indireceğim ben bunu? Nasıl indireceğim oğlum bunlarla? Dedik sana diyor ya. Oğlum ne yapacağım? Altıma mı işeyim?
Bence yapma.
Neyi? Oğlum nasıl yapma? Nasıl tut? Ben tutamam. Tuvaletim var. Dur geliyorum arkadaşlar. Ya ben hayatımda bu kadar saçma bir... Yani şu şortun haline bak ya. Bu ne abi? Bu kadar indi.
Daha inmiyor mu?
Çalışmaya devam. Ya abi mikrofon ortalık çok kötü ya.
Mikrofona bak, yerde dolaşıyor kablosu.
Mikrofon yerde, şort çıktı. Bak. Şort çıktı arkadaşlar.
Aha.
Arkadaşlar bu nedir ya? Bu ne rezalettir ya? Mikrofon için teknik desteğe ihtiyacım var. Sadece mikrofonu teknik destek. Ömer sen gel, yabancı değilsin. Ya şortumun haline bak ya. Kaldım böyle ya. Mikrofon kaldı böyle ya. Ya oğlum bu nasıl bir eziyet ya? Bak iki ayağımı da giydim. İki ayağımı da giydim. Şimdi bak şöyle göstereyim, ben düzelteceğim sonra. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere boxer'ımı giydim. Tuvaletimi de yaptım. Şortumu da giymiş bulunmaktayım. Al işte.
Abi tam giymemişsin galiba ama şortu.
Neyi? Aa, arkası kaldı. Omar gel. Omar yardım et. Çek kardeşim onu. Çek yukarı çek. Çek yukarı. Ayıp. Ayıp. Arkadaşlar sonunda zorlu geçen mücadeleden sonra tuvaletimizde yapmış bulunmakta. İçeride yapalım, burası çok sıcak.
Gel olur.
Burası çok sıcak, terledim. Hadi bakalım Seloş, biz gidiyoruz bebeğim. Ya burada bizim için tek riskli araba sürmek var. Onu da çok rahat bir şekilde başaracağımı düşünüyorum. Bak elime içine aldım hepsini. Ah be, kart düşmesi.
Sakın bak ne olursa olsun çıkarmak yok.
Kart düşmesi değil. Tamam ben hazırım ya. Hadi bay bay. Öptüm seni. Ya bu nasıl bir video ya? Bak. Gördün mü? Sağ kureşiyi gördün mü? Asansör çağırıyor. Öyle bir vuruyorum ki. Oğlum çok güzel lan. Bak şimdi hemen. Tak. Rexx'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Sizce arabayı sürebileceğim mi? Sence sürebileceğim mi Ömer?
Sürebilirsin bence ya.
Yani bence ben sadece şuna bakıyorum. Bunca şeyi bu kadar başarılı bir şekilde yapmışken yani arabayı sürmezsem olmaz. Heh, anahtarı açtım. Görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar Rexx'i bir pataklayayım şimdi ben böyle. Bir döveceğim var ya şimdi. Aklı başına dönecek. Aklı. Aklını şaşıracak. Rex!
Ne var lan? Kavga mı edeceğiz?
Evet, seni dövmeye geliyorum.
Yapma ya.
Seni paramparça edeceğim. Bana bak.
Bakıyorum sana.
Bana bak.
Ne var lan? Ne oldu? He? Ne oldu?
Ne demek ne var lan?
Kimsin oğlum sen?
Ha? Ne demek ne var oğlum?
Ne yaptın sen ya?
Video çekiyoruz ya. Ne döveceğim seni? Ama istiyorsan dövebilirim seni. Bakayım. Aa, gördün mü?
Oğlum vurma bana.
Gördün mü bunu? Ha? Ha? Ne oldu? Ne oldu?
Vurma. Elini çek.
Oğlum konuşma fazla. Konuşma. Konuşma.
Elini çek.
Aha.
Lan!
Oh.
Oğlum bıraksana. Lan çekil şuradan.
Ah. Ne oldu? Ağlıyor mu? Gördün mü? Gördün mü nasıl ağlıyor? Neymiş vurması ağlaması yapıyor böyle. <laughs> Ulan sen bana. Tamam bir daha sen bana.
Oğlum bak beni çıldırtma. Aa!
Yo yo yo. Hayır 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 hayır. Dönüşme. Hayır, dönüşmek yok. Tamam sakin. Özür özür özür. Özür diliyorum. Tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Lütfen sakin ol. Tamam. Oğlum vur dedik. Vurayım dedim, öldürdüm adama ya bir anda. Rex kusura bakma ya, buraya geldi. Bir şey olmadı değil mi?
Bir daha bana dokunursan
Oğlum çok fena oldu ha.
Ne vurdum?
Niye vurdum oğlum öyle? Ah be canım, ben seni çok seviyorum ya. Ben öyle bir şey yapmam. Ben bakma sen. Öyle bir arada patladı öyle. Kusura bakma. Tamam, hiç öyle sinirlenmene dönüşmene falan gerek yok.
hareketlerine dikkat et.
Tamam. Tamam. Hadi geçelim Ömer ya. Korktum ha. Burada bir dönüşse var ya. Sen gördün mü dönüşmüş Rex? Sen ne gülüyorsun? Sen gördün mü? Buradan nasıl kaçarsın biliyor musun? Kaçacak yer ararsın.
Ben yokken dönüştü herhalde. Kameraman
Tabii sen yokken işte. Senin yokluğunda geldi o. Aynen. <laughs> Kapı kapanmadı Ömer.
nasıl kapanmadı?
Evet kapanmadı. Dur bir destek lazım bana buraya. Bu aşılma dümdüz oğlum. Buraya ben nasıl sokayım parmağımı? Ömer buraya girmez. Selma var ya senin yapacağın işe ben. Ya bunu ben buraya. Gel buraya.
Evet, bak şimdi. Bunu buraya taktım. Eğer sokarsam bitti. Yapma be, düşüyor da bir de. Abi. Şimdi takım. Ah!
He.
Vallahi döndürdüm lan. Dur cam açalım şimdi. Buraya sıkıştır abi. Heh! Benimkini de açtım. Oh! Çalıştırabileceğim mi? Oğlum ben neyim lan? <laughs> Kemeri takabileceğim mi? Bu çok zor ya. Dur bakayım. Dur bakayım. Gelme. Şuradan kurtulunca çok kötü oluyor. Oğlum yukarı çık lan. Heh. Bu ışığı açtınız var ya, rahatladım ha. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle çekiyoruz. Dibe kadar. Hadi. Vallahi girdi. Umar girdi galiba. İndirdik el freni de. Oğlum şaka maka kullanıyorum lan. Şu ala alttan tutsan bak. Şöyle güzel. Şu tutuş güzel. Nasıl? Rex nasıl kardeşim?
Fena değil.
Ya herhalde oğlum ya. Ne sanıyorsun sen bizi be? Ya baksana şu hale ya. Ya baksana şu hale ya. Ya acaba zihin gücü arabayı... Dur bakayım arabayı zihin gücüyle kullanabileceğim mi ya? Artık yani seviyeyi denemeye çalışıyorum arkadaşlar yani kusura bakmayın.
Yok artık.
Yok artık. Ömer şimdi trafiğe gireceğiz, karşıyım.
Eyvallah.
Eyvallah ki ne eyvallah. Ya biri görse ya trafik polisi çevirdiğini düşünsene beni.
Of.
Ehliyet ruhsat istediğini düşün benden.
Oo.
Yalnız deri olması iyi. İyi ki bu eldivenleri seçtim.
Kaymıyor.
Aynen. Direksiyon kaymıyor. Direksiyon da deri çünkü. Deri deriye temas ettiği zaman kaymıyor bakın. Arabayı eldivenle sürüyorum ya. Boks eldiveniyle araba süren bir adam daha gördünüz mü arkadaşlar hayatınızda? Bence görmediniz. Şu an görüyorsunuz. Düşünsene bu videoyu bütün ağır siklet boks, Mike Tyson falan izleyecek. Adama bak diyecek. Deli lan bu.
Of.
Bu herif boksör olsaydı bizi öldürürdü derler. Kesin öyle der değil mi?
Anam anam.
<laughs> Manyak lan bu adam. Ya bir de bir şey daha söyleyeceğim. Trafikte hiç kavga etmezsin ki böyle.
Oo.
Düşünsene aç camı. Bak aç camı diyor, açıyorsun böyle bir şeyle görüyorsun. Aç camı diyor, böyle yapıyorsun adama. <laughs> Yaşayacağı adamın bunalımı düşünsene, manyak mı lan bu? Böyle kavgaya hazır ya, bekliyor ya.
Kendine bunu yapan bize ne yapar der adam.
Ne var ha harbiden. <laughs> Arkadaşlar vallahi sürdük, arabayı da sürdük. Bence eğlenceli bir video oldu. Güzel de oldu. Yani bayağı değil mi? Değişik, ilginç, absürt. Yani Selma'nın yine çok saçma fikirlerinden bir tanesiydi ama gerçekten hayata geçti. Bu videodan da Selmalar da çekecekmiş herhalde Yankı ile birlikte. Onlarınki de yani ben çok sabırsızlanıyorum izlemek için. Çünkü çok komik olacağını düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye.